Bal, doğadan gelen değerli bir besindir ve tüketiminden önce doğru şekilde saklanması önemlidir. Balın doğru koşullarda saklanması, kalitesini ve tazelik düzeyini korumasına yardımcı olur. Bu makalede, balın nasıl saklanması gerektiğiyle ilgili en önemli faktörleri inceleyeceğiz. Koşullar. Bal, doğru koşullar altında saklandığında uzun süre dayanabilir ve lezzetini korur. Genellikle oda sıcaklığında saklanması önerilir. Ancak, sıcaklık, ışık, nem ve havalandırma gibi faktörlere dikkat etmek önemlidir. Yöntemler. Balı saklamak için farklı yöntemler mevcuttur. Buzdolabında saklamak bazen tercih edilebilir. Ancak soğuk sıcaklıkları altında bal kristallenmeye ve katılaşmaya eğilimli olduğundan dolapta saklarken dikkatli olunmalıdır. Balkonda saklamak da bir seçenek olabilir. Ancak güneş ışığına ve sıcaklık dalgalanmalarına maruz kalmaması önemlidir. Süreler. Balın dayanma süresi doğru saklama koşullarına bağlıdır. Genellikle doğru şekilde saklandığında bal uzun süre kullanılabilir. Taze bal, temiz ve hijyenik bir kapta doğru koşullarda saklandığında yıllarca dayanabilir. Peteklerde doğal. Bir diğer önemli nokta da balın peteklerde doğal olarak saklanmasıdır. Petekli bal, içerdiği besin maddeleri ve tadı açısından diğer formlardan farklı olabilir. Bu nedenle, petek balını doğal bir formda saklamak, doğal lezzetini ve besin değerini korumasına yardımcı olabilir. Kristallenme, kararmaya ve bozulmaya. Bal, zamanla kristallenme, kararma ve bozulma eğiliminde olabilir. Bu normal bir süreçtir ve balın kalitesine etki etmez. Kristallenmiş balı kullanmak için su banyosunda hafifçe ısıtmanız yeterlidir. Kararmış bal ise tüketilebilirlik açısından herhangi bir sorun teşkil etmez. Ancak bozulmuş balı tüketmemeniz önerilir. Daha fazlası, balın saklanmasıyla ilgili olarak daha fazla öneri ve bilgi edinmek isterseniz, bir uzmana danışmanız her zaman en iyisidir. Uzmanlar, doğru saklama yöntemlerini ve balın dayanma süresiyle ilgili en doğru bilgileri size sağlayabilir. Genel olarak, balı taze ve sağlıklı tutmak için doğru saklama koşullarını sağlamanız önemlidir. Bu sayede lezzetli balınızı uzun süre boyunca keyifle tüketebilirsiniz. Balın saklanması, koşullar. Balın tazeliğini ve kalitesini korumak için doğru saklama koşullarına ihtiyacı vardır. İyi bir saklama yöntemi kullanarak balın ömrünü uzatabilir ve bozulmasını engelleyebilirsiniz. İşte balın saklanması için bazı önemli faktörler. Sıcaklık. Balı saklamak için en uygun sıcaklık aralığı 20 santigrat derece ile 25 santigrat derece arasındadır. Bu sıcaklık balın doğal yapılarının korunmasına yardımcı olur ve kristallenme sürecini yavaşlatır. Aşırı sıcaklık balın kalitesini olumsuz etkileyebilir. Bu yüzden balı ısıdan uzak tutmanız önemlidir. Nem.
Balın nemli bir ortamda saklanması, bozulma ve mayalanma riskini artırabilir. Bu nedenle, balı kuru bir ortamda, nemden uzak tutmalısınız. Balı saklamak için özel hava geçirmez kaplar kullanabilirsiniz. Işık, balın doğal renkleri, aroma ve besin değerleri ışıkla etkileşime girerek zarar görebilir. Bu yüzden, balı güneş ışığından uzak bir yerde saklamanız tavsiye edilir. Yarı opak bir kap içinde saklamak da ışık etkisini azaltabilir. Balı cam kavanozlarda, plastik konteynerlerde veya metal kovalarda saklayabilirsiniz. Saklama kabını iyice kapattığınızdan emin olun ve kapak sıkıca kapanmalıdır. Ayrıca, saklamadan önce balı temiz ve kuru bir kabın içinde tutmanız önemlidir. Bu şekilde balın tazeliğini daha uzun süre korumasını sağlayabilirsiniz. Balın kokusu ve tadı zamanla değişebilir. Ancak bu normaldir. Eğer balınız normalden farklı bir koku veya tat alıyorsa veya küf gibi belirtiler varsa, bozulmuş olabilir ve tüketmekten kaçınmanız önemlidir. Buzdolabında bal nasıl saklanır? Birçok insan, balın bozulmadan ne kadar süre saklanabileceğini merak etmektedir. Bal, doğru şartlarda saklandığında uzun süre dayanabilir. Buzdolabı, balın taze ve kaliteli kalmasını sağlamak için ideal bir ortamdır. Adım saklama yöntemi. Saklama süresi notlar: 1 Bal kavanozunu iyice kapatın 1 yıl. 2 Buzdolabında saklayın 2 yıl. Buzdolabının sıcaklığı balın doğal kristallenmesini önleyecektir. 3 Bal kavanozunu buzdolabının kapısının arkasında saklayın 2 yıl. Burada saklamanın avantajı, balın hızlı bir şekilde kullanıma hazır olmasıdır. Buzdolabında bal saklamanın diğer bir avantajı, balın kararmasını engellemesidir. Daha koyu renkli ballar genellikle daha dikkatli saklanmalıdır. Buzdolabında bal saklamak, balın kalitesini daha uzun süre korumasına yardımcı olur. Ancak unutmayın, doğru saklama yöntemleri kullanmadığınızda bal bozulabilir. Genel olarak, bal kavanozunu iyice kapatmak, kontamine olmasını önlemek için önemlidir. Balkonda balın saklanması. Balı evin içinde saklamak yerine balkonda saklamak birçok insan için tercih edilen bir yöntemdir. Balkonda saklanan balın bazı avantajları vardır. Öncelikle, balkonda saklanan bal doğal koşullarda korunur ve bu, daha uzun süre dayanmasını sağlar. Balkon, genellikle iyi havalandırılan bir alandır ve balın oksidasyona uğramasını önler. Balın sıcak veya soğuk hava koşullarına maruz kalması, onun kalitesini etkileyebilir. Ancak balkonda balın saklanması bu sorunu ortadan kaldırır. Balkonda bal saklamak için uygun bir kap kullanmak önemlidir. Balı koruyan hava geçirmez bir kap seçmek en iyisidir. Cam kavanozlar veya plastik kaplar bunun için uygundur. Ayrıca, balın güneş ışığına maruz kalmasını engellemek için opak bir kap kullanmanız da tavsiye edilir. Balkonda saklanan balın süresi, saklama koşullarına ve ambalajın kalitesine bağlı olarak değişebilir. İdeal olarak, balkonda saklanmış bal birkaç yıl dayanabilir. Ancak, Dilerseniz her seferinde taze bal almak için mümkün olduğunca çabuk tüketmeniz de önerilir. Balkonda saklanan balda dikkat etmeniz gereken bir diğer konu ise böceklerin saldırısına uğramamasıdır. Balkonda bal saklarken, böcekleri uzak tutmak için biraz ek önlem almanız gerekebilir. Bunu yapmanın bir yolu, balı sakladığınız kapları sıkıca kapatmaktır. Ayrıca, böceklerin bal kavanozunun içine girmesini önlemek için kavanozun ağzını bir bezle kaplayabilirsiniz. Sonuç olarak, balkonda bal saklamak pratik bir yöntemdir ve doğal koşullarda balın kalitesini korumasına yardımcı olur. Balkonda saklanan balın süresi saklama koşullarına bağlı olarak değişebilir. Ancak uygun ambalaj ve önlemler alarak balı uzun süre saklayabilir ve taze kalmasını sağlayabilirsiniz. Peteklerde doğal bal saklama. Peteklerde doğal bal saklamak, balın doğal haliyle muhafaza edilmesi için ideal bir yöntemdir. Bu yöntem, balın besin değerlerini korumaya yardımcı olur ve içeriğindeki faydalı bileşenlerin bozulmasını önler. Petekler, arıların doğal olarak bal yapmak için kullanılan bal mumu hücreleridir. Bu hücreler, balın doğal şeklini korumasına ve uzun süre dayanmasına yardımcı olur. Peteklerde saklanan bal, genellikle daha uzun süre tazeliğini ve aromasını korur. Peteklerde doğal bal saklamak için, peteklerin temiz olmasına ve balın kalitesini etkileyecek herhangi bir zararlı madde veya kimyasal içermemesine dikkat etmek önemlidir. Ayrıca peteklerin doğal olarak güneş ışığından uzak bir ortamda saklanması tavsiye edilir. Peteklerde saklanan balın kristallenmesi normal bir durumdur ve balın doğal bir özelliğidir. Kristallenmiş balın tadı veya kalitesi bozulmaz. Sadece doku değişikliği gösterir. Kristallenmiş bal, tekrar sıvı hale getirilebilir ve tüketilebilir. Peteklerde saklanan balın kararması da oksidasyon sürecinin bir sonucudur. Bu durum, balın lezzetini veya kalitesini etkilemez. Sadece renk değişikliği meydana gelir. Kararmış bal hala tüketilebilir ve besin değerlerini korur. Peteklerde doğal bal saklarken, balın bozulmasını önlemek için petekleri düzenli olarak kontrol etmek ve herhangi bir bozulma belirtisi gösteren petekleri çıkarmak önemlidir. Peteklerde saklanan balın raf ömrü normalde uzundur. Ancak bozulma belirtileri görüldüğünde balı tüketmek veya atmak önemlidir. Özet olarak, peteklerde doğal bal saklama, balın besin değerlerini koruyan ve uzun süre taze kalmasını sağlayan ideal bir yöntemdir. Bu yöntem, balın doğal özelliklerini korumasına yardımcı olur ve balın tadı veya kalitesinde herhangi bir bozulmaya neden olmaz. Balın kristallenmesi. Balın kristallenmesi, balın doğal bir olayıdır ve genellikle saklama sırasında meydana gelir. Kristallenme, balın içindeki şeker kristallerinin oluştuğu ve balın sertleştiği bir süreçtir. Kristallenme, balın saf olmasının bir işaretidir ve balın kalitesini etkilemez. Aslında, Kristallenmiş bal hala tüketilebilir ve aromasıyla, besin değeriyle ve sağlık faydalarıyla aynıdır. Kristallenmiş balın çözülmesi oldukça kolaydır. Bunun için balı ılık suyun içine koyarak bekletebilir ya da benmari yöntemiyle hafifçe ısıtabilirsiniz. Bal tekrar sıvı hale dönüşecektir. Genellikle bal kristallenmesi, balın içindeki çeşitli şekerlerin oranına bağlı olarak değişir. Örneğin, yoğun oranda glukoz içeren ballar daha hızlı kristallenirken, yüksek fruktoz içeriğine sahip ballar daha yavaş kristallenir. Balın kristallenme süresi, saklama sıcaklığına ve koşullarına bağlıdır. Daha düşük sıcaklıklarda balın kristallenme süresi genellikle daha uzundur. Bu nedenle, balı buzdolabında saklamak kristallenmeyi önleyebilir veya geciktirebilir. Kristallenmeyi etkileyen faktörler. Kristallenmeyi azaltan faktörler: balın içindeki şeker oranı, daha düşük sıcaklıklarda saklama, balın saklama sıcaklığı, daha yüksek fruktoz içeriği, balın saklanma süresi, daha düşük glukoz içeriği, hava nem oranı, karıştırma ve ısıtma işlemleri. Balın kristallenmesi, balın doğal özelliklerinden biridir ve tüketicilerin kalitesi konusunda endişelenmemesi gerekir. Tadını ve sağlık faydalarını korumak için balı uygun koşullarda saklamak yeterlidir. Balın kararması. Bal, tabii ki kararabilir. Çoğu balın rengi zaman içinde değişir ve koyulaşır. Bu genellikle normal bir süreçtir ve balın kalitesini etkilemez. Balın kararması, tüketildikten sonra uzun süre boyunca saklanması durumunda da ortaya çıkabilir. Balın kararmasının birkaç nedeni vardır. En yaygın nedenlerden biri, balın içerdiği doğal şekerlerin zaman içinde reaksiyona girmesidir. Bu reaksiyon sonucunda, balın renk pigmentleri okside olur ve kararma görülür. Balın kararması ayrıca nem ve ışıkı da etkileyebilir. Nemli ortamlar balı nemli hale getirir ve bu da kararmayı hızlandırır. Işık da balın koruyucu özelliklerini azaltabilir ve renk değişimine yol açabilir. Balın kararmasını önlemek için balı uygun koşullarda saklamak önemlidir. Balı kuru, serin ve karanlık bir yerde saklamak en iyisidir. Ayrıca, hava geçirmez bir kapta saklamak da kararmayı önlemeye yardımcı olabilir. Eğer balınız kararırsa endişelenmeyin. Bunun doğal bir süreç olduğunu hatırlayın. Kararmış balın tadı ve kalitesi hala aynı olacaktır. Kararmış balı rahatlıkla tüketebilirsiniz. Balın bozulması ve daha fazlası. Ambalajı açılan veya doğru şekilde saklanmayan bal, hava, nem ve diğer dış etkenlerden etkilenebilir ve bozulabilir. Balın bozulması, lezzetinin kaybolması, tekstürünün değişmesi ve hatta sağlık açısından risk oluşturabilecek mikroorganizmaların üremesiyle sonuçlanabilir. Bu nedenle, balın doğru şekilde saklanması ve tüketilmesi önemlidir. Balın bozulmasını önlemek için aşağıdaki faktörleri dikkate almak gerekmektedir. Faktörler, önlemler. Ambalaj balı mümkün olduğunca sıkı bir şekilde kapatılmış, hava geçirmez bir kapta saklamak gerekir. Böylece, hava ve nem içeriğine maruz kalmaz. Sıcaklık. Bal, yüksek sıcaklıklardan uzak tutulmalıdır. Çok yüksek sıcaklıklar balın karamelizasyonuna neden olabilir ve lezzetini bozabilir. İdeal sıcaklık aralığı genellikle 20 ila 25 santigrat derecedir. Nem: balın nemden korunması önemlidir. Yüksek nem, balın kristallenmesine neden olabilir. Bu nedenle, balı kuru bir ortamda saklamak en iyisidir. Işık: bal, doğrudan güneş ışığına maruz kalmamalıdır. Güneş ışığı balın yapısını bozabilir ve besin değerini azaltabilir. Bu nedenle, balı koyu, kuru bir yerde saklamak önemlidir. Kontaminasyon: balı temiz ve steril kaplarda saklamak gerekir. Kontamine olmuş bir kap, balın bozulmasına ve mikroorganizmaların üremesine neden olabilir. Balın bozulması durumunda, genellikle renk değişimi, kötü koku ve tat gibi belirtiler görülebilir. Bu durumda, bozulmuş bal tüketmekten kaçınılmalıdır. Bozuk balın sağlığa zararlı mikroorganizmalar içerebileceği unutulmamalıdır. Eğer balda herhangi bir şüphe varsa, güvenliğiniz için tüketmekten kaçının ve uzmana danışın. Balın doğru şekilde saklanması ve tüketilmesi, hem lezzetini korumasına hem de sağlığınızı güvende tutmanıza yardımcı olacaktır. Yukarıdaki önlemleri takip etmek, balın tazelik ve kalitesini koruyarak daha uzun süre saklanmasını sağlayacaktır. Evet, bal buzdolabında saklanabilir. Buzdolabında saklandığında, balın kristallenme süreci yavaşlar ve daha uzun süre taze kalır. Ancak, balı buzdolabında saklamak için hava geçirmez bir kap kullanmalısınız. Aksi takdirde başka kokular alabilir. Bal balkonda saklanabilir mi? Evet, bal balkonda saklanabilir ancak bazı koşullara dikkat etmek gerekir. Direkt güneş ışığına maruz kalmamalıdır. Ayrıca, sıcaklık ve nem düzeyi kontrol altında tutulmalıdır. Yüksek sıcaklık ve nem balın kristallenmesine ve bozulmasına neden olabilir. Bal peteklerde saklanabilir mi? Evet, bal peteklerde saklanabilir. Petekler, balın doğal haliyle korunmasını sağlar. Ancak, petekleri saklarken temiz ve steril bir ortamda olmalarına özen gösterilmelidir. Ayrıca, nemden ve fazla sıcaktan korunmalıdırlar. Bal ne kadar süreyle saklanabilir? Bal, doğru koşullarda ve uygun şekilde saklandığında uzun süre dayanabilir. Pastörize edilmemiş bal, daha uzun süre taze kalabilir. Genellikle, birkaç yıl veya daha fazla bir süre balın saklanabileceği belirtilmektedir. Ancak, zamanla balın lezzeti ve besin değeri azalabilir. Bal neden kristallenir? Balın kristallenmesi doğal bir süreçtir. Balın içindeki doğal şekerlerin bir kısmı kristalize olur ve balın kıvamı daha yoğun hale gelir. Bu normal bir durumdur ve balın kalitesini etkilemez. Kristallenmiş bal, ısıtılarak tekrar sıvı hale getirilebilir.